Herkese selamlar. Togg T on X aracımız için bir nokta dört güncelleme kontrolünü yapacağım şimdi. Az önce uyarı vermişti araç. Güncellemeniz geldi şeklinde. Gördüğünüz gibi. Evet, indire tıklıyorum. Evet, şimdi indirmeye başladı. Saat olarak şimdi araçtan ayrılacağım. Ne kadar sürer bilmiyorum ama geldiğimde eğer devam ediyor olursa bir süre çıkarımı yapabiliriz. Şimdilik indirmeye devam ediyor. İnternet çekimi şu şekilde. Şu an kapalı otoparktayım ama üçüncü seviyede bir internet çekim var. Şimdi indirme işlemi tamamlanmak üzere. Şu an yüzde doksan beş seviyesinde. Burada böyle bir not çıktı şu anda. İnternetim var. yüzde yetmiş, yüzde altmış dört civarı bataryam var. yüzde yirminin üstünde olsun istiyor. Aksesuar modunda. Sürüm notlarında da evet, burada da yeni gelen özellikler yazıyor. yüz tane E S P kapatma falan da var ama buraya eklememişler gördüğüm kadarıyla. Evet, şimdi bunu yüklemeye bırakıyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika süreceğini söylüyor. Böyle bir ekran çıktı. Yani indirmesi çok kısa sürdü ama yüklemesi ne kadar sürer bilemiyorum. Aracı kilitleyip gideceğim. Bu arada e, aracın sunduğu profil fabrika değerinin üstüne çıkmaya başladı havaların ısınmasıyla birlikte. Şöyle dışarıdan da bir görüntü sunayım. Evet, ve aracı aksesuar moduna kilitleyip ayrılıyorum. Evet, aracın farları sönmüş, ledler sönmüş. Bu da güncellemenin tamamlandığı anlamına geliyor. Süreyi ölçemedim. Yaklaşık bir iki saat sonra aracın başına geldim. İncelemeye daha sonra devam edeceğim.
You were there when I was here, feeling like Tears, you say you came, you didn't. Don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends near you. If I tell you something, I can live without you. But I always say.
Evet, aracı güncelledikten sonra kısa bir video çekmek istedim. Açılışı yaptıktan sonra hemen yüzümü tanıtmıştım. Gördüğünüz gibi hemen açılışı yaptı. Yüz tanıma çok güzel olmuş. Anında okuyor. Pratik bir şekilde araca giriş yapabiliyorum. Şöyle hızlıca menülere bakmak istedim. Otomatik uzun farımızı açalım. O vardı zaten. Burada akşamları far kapatma olayı gelmiş. Denemedim. Ayak altı aydınlatmayı açmıştım. Tekrar kendisi otomatik olarak kapatıyor. Bu önceden de böyleydi. Bunu da bir düzeltme bekliyorum açıkçası. Genelde bu menülerde pek bir değişiklik yok. Buraya sadece elektronik denge kontrolü gelmiş. Yani E S P kapatma. Aynalarda park pozisyonu diye bir ayar gelmiş. Denemedim. Sistem bilgileri güncel olarak bu şekilde görünüyor. bir dört sıfır olarak. Ayarlarda o şekilde tüm ekranları kapatma seçeneği gelmiş. Herhangi bir yere dokunduğumuzda tekrar geliyor. Burada tema gelmiş. Açık mavi. Önceden olan, yani değiştirilemeyen, önceden bu renk vardı.
Gri, siyah, koyu mavi ve gece mavisi olmak üzere temalar gelmiş. Gece mavisiyle siyah güzel duruyor. Şu anda siyah olarak kullanıyorum. Çünkü aracın şu parlak yerleriyle bir uyum sağlıyor. Daha büyük gösteriyor ekranı bence. Genel olarak inceleme bu şekilde.
Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. What you wanna see or you wanna dance to? I don't know anyone who dance like you, yeah. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. In the party, dale, dale, dale. If you want to dance, just dale. But I won't fall in, falling, falling, falling for you, I won't fall in, yeah. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. What you wanna see or you wanna dance to? I don't know anyone who dance like you, yeah. Bum, ba, da, bum, ba, da, bum. In the party, dale, dale, dale. If you want to dance, just dale. But I won't fall in, falling, falling, falling for you, I won't fall in, yeah. I really miss you. I really miss you.